Sevgili Zergi, Farsça kökenli olan isminiz güçlük, üzüntü, erinç, gergin, yerinde duramayan anlamına gelmektedir. Güçlü, kuvvetli ve sağlam bir yapınız var. Hedeflerinize bağlısınız. Samimi hareketlerinizle hayatın pozitif yanını aktarıyorsunuz. Beklentileriniz yüksek, duyarlı bir kişiliğiniz var. Aşka karşı tutkulusunuz. Naif ve pratik özellikleriniz bulunmakta. Neptün'ün etkisinde olduğunuz için hayal kurmayı seviyorsunuz. Gizemli taraflarınız sizi ön plana çıkarıyor. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Biraz inatçı ve gerginsiniz. Üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. İsminiz sizde zıt özellikler yaratıyor. Değişim ve çeşitli deneyimler arzuluyorsunuz ve birçok alanda yeteneklisiniz. Ancak dağınık, dürtüsel arzularınız nedeniyle diğerlerinden üstün değilsiniz. Monotonluktan kaçmak isteseniz de sisteme, düzene ve detaylara gösterilen özene bağlı görünüyorsunuz. Teknik zorluğu olan bilgisayar alanında olduğu gibi ilginizi çeken bir zorluk olduğu sürece çok çözümleyici, titiz ve sabırlı olabilirsiniz. İlginiz tükendiğinde taatlerinizi yarım bırakmak anlamına gelse de başka bir şeye geçersiniz. Bu isim sizi hayata yaklaşımınızda meraklı ve bilimsel hale getirir. Şüpheciliğinizi tatmin etmek için her şeyin kanıtlanmasını istersiniz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına oldukça önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci.gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş, Oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.